Çünkü bir masum insanı öldürmek bütün insanlığı öldürmek gibidir. İslam yaşatmak için vardır. Hayat vermek için vardır. Sulh ve müsalemetten adı bile gelir. Ama sen Müslümanı vur prangaya, zulmün envanı yap, mukabele eden suçlu olsun. Ve subhanallah, böyle bir mantık olmaz. Bunun cevabı da bu kadar yeter. Benim ihtisasıma taalluk etmez. Ne Afganistan, ne şurası, ne burası. Türkiye beni alakadar ediyor. Türk milleti İslam'ı bir bayrağı yere atar gibi hakaretle hilafetini, saltanatını, tarihini, şerefini, dinini çamura atmak mevkiinde bırakılmış. Bu milletin tekrar din ve tarih şuuruna avdet etmesi benim için en ehemmiyetli mesele kainatta. En ehemmiyetli. Türkiye'de İslam'ın galebesi istikametinde iki taş üst üste koymak, Afganistan gibi bir memleketi kurtarmaktan daha mühimdir. İki taş koymak. Bu benim şimdiki sözüm değil. Bu benim Afganistan Rusların işgaline uğrayıp da mücadele edildiği zaman söylediğim sözdür. O zaman bile. Tekmil Afganistan'ı kurtarmak, Türkiye'de İslam için üst üste iki taş koymak kadar ehemmiyetli değildir. Çünkü kalbi ve beyni hasta olan adamın sair azalarındaki sıhhatin beş kuruş kıymeti yoktur. Her hasta doktora kendi gider. İstisna akıl hastalarıdır. Çünkü bedeni sevk eden o akıldır. Onu başkaları götürür. Kendi hasta kabul etmez. İslam aleminin beyni hala Türkiye'dir. Bu beyin hastadır. Bu beyin düzelmeden vücut sıhhatinin beş kuruş kıymeti yoktur. Hiçbir Müslüman zulüm görmesin. Hiçbir Müslüman sıkıntıya düçar olmasın. Bunun değeri var. Ama Türkiye'nin kendi benliğine dönmesi yanında bu değerler hiçtir. Hiç. Çünkü baş olmadan gövde bir işe yaramaz. Başta bu millettir. Ben bunu ırkçı olarak söylemiyorum. Haşa, ırkçı değilim. Ben bunu realitenin değerlendirilmesi sebebiyle söylüyorum. Size bunu söyleyen yüz tane meşairden, Arap'tan adam sayarım. Aklı başında olan herkesin görüşü budur. Ne yapacaksa bu millet yapacak kendine. Bu dualı millettir.
Bugün evlatlarının bir kısmı yarı baygın sarhoş gibidir ama o ecdatlarının Allah yolundaki mebruk hizmetleri bereketini Allah bir sebep halk edecek. Bu millet yeniden İslam'ın müdafi, mücahidi, kalesi olacak. Onun için bura beni alakadar ediyor. Buradaki kar zarar birinci derecede alakadar ediyor. Zihnim bununla meşgul. Harice fazla bakamıyorum.